Merhabalar, Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir konuyla karşınızdayım. Çünkü altı Temmuz tarihinde Sirius kavuşumlu çok güzel bir yeniay var Yengeç Burcu'nda arkadaşlar. Yapacağınız her ne varsa hepsi kalıcı olacak. O yüzden lütfen bu yengeç dolunayını sakın sakın kaçırmayın. Bir de Satürn'ün çok güzel bir etkileşimi var. O da zaten kalıcılığı destekliyor olacak. Çok şahane. Hemen başlamak istiyorum. Vallahi ben çok sabırsızım. Siz de bekletmek istemiyorum. Hadi başlayalım. Sevgili Koç burçları, bu yeni ayı dördüncü evinizden karşılayacaksınız. Yani ev, aile, yuva, yaşam alanlarınızla alakalı çok güzel haberler kapıda. Örnek veriyorum, işte gayrimenkul alımınız olabilir, bir taşınmazınız olabilir, ev, aile, arsa, tarla mesela. Buralarla alakalı belki bir yatırım amaçlı böyle bir ev satın alabilirsiniz. Ya da oturmak için böyle bir ev satın alabilirsiniz. Evinizi taşıyabilirsiniz. İş değişikliğiniz olur. İşinizden dolayı evinizi taşırsınız gibi. Buralarda çok güzel adımlar atacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Gerçekten hem çok sağlam, hem çok kalıcı, hem de çok istikrarlı olacak yapacağınız her adım. O yüzden bir düşünün bakalım ne yapabilirsiniz ev konularıyla alakalı. Yaptığınız her şey çok güzel olacak. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar, olur mu? Peki benden bu kadar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma sakın abone olmayı unutmayın, olur mu? Yani bu videoları arkadaşlarınıza hemen böyle pıt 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 gönderebilirsiniz. Videomu beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Belki soru sormak isteyebilirsiniz. Ben en kısa zamanda size geri dönüş yapıyor olacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Sevgili boğa burçları, bu yeni ayı üçüncü evinizden karşılayacaksınız. Yani işte kardeşleriniz, yakın çevreniz, buralar, yani kuzenlerinizle alakalı böyle mahallevari yakın olan yerlerle alakalı güzel haberler kapıda. Belki kardeşlerinizin hayatıyla alakalı çok güzel haberler alacaksınız. Bir de şöyle bir şey var, özellikle onu da belirtmek istiyorum. Yani e, yakın çevreniz okey ama aldığınız kararlar, e, düşünceniz, fikirleriniz, buralar gerçekten çok çok hareketli olacak. Artı mesela sosyal medyayla işiniz varsa veya çok fazla seyahat ediyorsanız, mesela şöyle söyleyebilirim, imzalar vardır, kararlar vardır. Çok güzel imzalar atabilirsiniz. Atacağınız her imza gerçekten çok güzel sonuçlar size getirebilir arkadaşlar. O yüzden bu yeni ayı lütfen çok çok iyi değerlendirin, olur mu? Bir de şöyle bir şey var. Mesela seyahatleriniz artabilir, dışarıda çok fazla mobil olursunuz. Onun yanında sosyal medyada çok fazla vakit geçirebilirsiniz veya sizin işiniz odur. Oralarda çok fazla odaklanacağı için belki oralarda çok daha fazla görünür olacaksınız arkadaşlar. Mutlaka bunları değerlendirin. Artı Para, pul gerçekten berekette kapıda. Jüpiter de burada. <laughs> Yani hem para gelecek, hem yakın çevrenizle alakalı güzel haberler alacaksınız. Hem imzalar, işte anlaşmalar, sözleşmeler bu bağlamda gerçekten sizin için çok çok faydalı. Bu Sirius kavuşumlu yeni ayı lütfen kaçırmayın. Bir düşünün bakalım ne olacak? Atacağınız imza bununla alakalı teklif falan gelecek mi? Gelirse hemen şakır şakır imzanızı atın. Güzel haberler kapıda. Benden bu kadar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Belki videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsınız. Belki bir like atarsınız. Belki yorum yazarsınız. Soru sorarsanız da en kısa zamanda size geri dönüş yapıyor olacağım arkadaşlar. Sevgiler. Bay bay. Sevgili ikizler burçları, bu yeni ayı ikinci evinizden karşılayacaksınız. Para, para, para. <laughs> Maddi gelirleriniz, maddi kaynaklarınız, gelir gider dengeniz, kariyerinizden kazandığınız paralarla alakalı çok güzel haberler kapıda. Parayla ilgili daha nasıl kötü olabilir ki? Şimdi bir de şöyle bir şey var. Kendi kendinizi sevmenizle alakalı alanlar. Böyle çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Yani öz değerinizin farkına varacağınız bir dönem aslında. O yüzden buralarda böyle meditatif çalışmalar da size çok çok iyi gelecek bu dönemde. Ruhsal anlamda da kendinizi çok çok iyi hissedeceksiniz arkadaşlar. Maddi kazanç kapılarınızda değişiklikler olabilir. Siz bir iş yapıyorsunuzdur, güzel paralar kazanıyorsunuzdur ama bu dönem böyle iş teklifleri gelir, işte ortaklıklarla alakalı iş teklifi gelir. Siz yine işinize devam edersiniz ama ekstra böyle hani kazanacağınız alternatifler olabilir. Bunları da lütfen değerlendirin, kaçırmayın. Aman ben onunla uğraşamam, işte o benim vaktimi alıyor gibi şeylerden lütfen uzak durun. Her biri ayrı bir kapı. Bunları da lütfen çok çok iyi değerlendirin. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu dönem dediğim gibi maddi kaynaklar evet çok çok güzel. Hayatınızın rotası anlamında güzel değişiklikleriniz olabilir. Kariyer kapınızla alakalı da çok şanslı, gerçekten çok fazla bereketi olan bir dönemde olacaksınız. Belki tamamen bir iş değişikliği, kariyer değişikliği bile yapabilirsiniz. Bunların hepsi alternatif arkadaşlar. Yani buradan kendinize uygun olanı seçeceksiniz. Ama bu alanlar çok çok iyi, mutlaka değerlendirin. Yeme içme konularına biraz daha dikkat etmenizde fayda var. Hani böyle kilo alımları olabilir. Negatif olarak değerlendirmeyin. Jüpiter birinci evinizde. Jüpiter büyütür, genişletir. O yüzden bedeninizi anlattığı için kilo almaya yatkın olacağınız bir dönem. Biraz daha dikkat etmekte fayda var. Benden bu kadar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videomu belki arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir like atabilirsiniz videoma. Belki altına bir yorum yazabilirsiniz. Soru yazarsanız, soru sorarsanız da ben mutlaka size geri dönüş yapıyor olacağım. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. <laughs> Sevgili yengeç burçları, bu yeni ayın her zaman ne diyoruz?
Kralı, kraliçesi, prensi, prensesi sizsiniz. Çok güzel bir dönem arkadaşlar. Hayatınızın rotasıyla alakalı, hayatınızın kararını alacağınız bir dönem. Ee, daha önceden böyle planladığınızı da yani aklınızdan geçen şeyleri bu dönem artık hayata geçireceğiniz, adım atacağınız, harekete geçeceğiniz bir dönem olacak. O yüzden sizin açınızdan çok çok avantajlı ve çok güzel bir dönem. Şimdi belki böyle bir fiziksel görüntünüzde de bir değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Ama zaten yengeç burçları güzel oluyor söyleyeyim. Yani orada da belki ufak tefek değişiklikler olabilir. Yapabilirsiniz. Bence güzel bir dönem olacak. Sadece sağlık anlamında da ciddi anlamda korunacağınız bir dönem. Jüpiter sizi koruyor arkadaşlar. Sosyal çevrenizle alakalı da belki bir değişiklik yapabilirsiniz. Yani burada hani evinizi bir değiştirme durumunuz söz konusu olabilir. Belki evinizde bir tadilat yaptırabilirsiniz. Ya da bu dönemde taşınabilirsiniz. Yani ev hareketliliği de söz konusu ama ne yapıyorsanız yapın, bu dönem gerçekten çok kalıcı etkileri olacak. Çok da güzel, avantajlı bir dönem, bir yeni ay sizler için arkadaşlar. Mutlaka değerlendirin, olur mu? Benden bu kadar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımı belki arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Belki bir like atabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Belki soru sorabilirsiniz. Ben de en kısa zamanda size yanıt vereceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Sevgili aslan burçları, bu yeni ayı on ikinci evinizden karşılayacaksınız. Yani biraz böyle ardınızda kalan, çok fazla müdahale etmediğiniz, çok fazla görünmeyen bir alan. Sanki böyle çok güzel adımlar atacaksınız da orada bir hazırlık çalışması yapıyorsunuz gibi. Ama böyle gizli kapaklı düşmanlara da dikkat etmekte fayda var. Öyle herkese bu dönemde güvenmeyin arkadaşlar, tamam mı? Bir de bilinçaltınızla alakalı alanlar, e, geçmiş yaşamınızla alakalı konular her neyse bu dönem bir tık hareketlenebilir. Ama gerçekten iyi bir dönem olduğu için bence buradan çok güzel fayda sağlarsınız. Şimdi ruhsal anlamda gerçekten şifalanabileceğiniz bu dönem, eğer ihtiyacınız varsa bence bu dönemi çok çok iyi değerlendirin. Gerçekten iyiliğiniz için bir şifalanma yapacaksınız. Kalıcı olacak arkadaşlar. O yüzden güzel güzel değerlendirin. Artı yeme içme programları, işte diyetetik programlar bu dönem yapabilirsiniz, kalıcı olur. Artı böyle bir estetik operasyonları falan olabilir. Yani belki bir güzelleşme durumu olabilir. Ee, eğer düşünüyorsanız bu dönem doğru bir dönem arkadaşlar. Ayrıca şuna özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. İkili ilişkiler anlamında biraz böyle güç savaşlarına açık olacaksınız. Mars da burada, yani böyle kavga gürültüden biraz daha uzak durmakta fayda var. Bu güzel zamanı lütfen çok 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 iyi değerlendirin. Kimseyle böyle bir e, böyle ağız dolaşına falan girmeyin. Manipülasyonlara da böyle biraz daha kapalı olursanız çok fazla sevinirim. Hani böyle manipülatif durumların içerisine çok fazla düşmeyin. Ne yapıyorsanız bu dönem ve bence en önemlisi sizin için kendinizi şifalandırıyor olmanız. Ne yapacaksınız?
İyi olacak sizin için, kalıcı olacak arkadaşlar. Lütfen çok çok iyi değerlendirin bu dönemi. Benden bu kadar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videoyu belki arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Bir like atabilirsiniz, bir yorum yazabilirsiniz. Soru da sorun ya. Soru da sorun. <laughs> Mutlaka size geri dönüş yapacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Sevgili Başak Burçları, bu yeni ayı on birinci evinizden karşılayacaksınız. Oh, sosyal mecralarda fıldır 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 gezeceksiniz yani. <laughs> Sosyal medya diyorum, kalabalıklara hitap eden alan. Bu kitle iletişim araçları sosyal medyada olur, televizyonda olur örnek veriyorum. Veya sizin arkadaş çevrenizde olabilir. Buralar çok daha hareketli olacak sizler için. Burada da şöyle bir şey söyleyebilirim. Mesela bir gelecek hedefiniz vardır. Gelecekle ilgili bir şeyler planlıyorsunuzdur. Daha iyimser olacağınız bir dönem ve bu planlarınızı da hayata geçireceğiniz bir dönem olacak sizler için. Zaten şanslı bir dönem olacak. İyimser olacağınız bir dönem. Ve hep diyorum, hep söyleyeceğim. Cümle aralarına da pıtır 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 sokuşturacağım. Çünkü ne yapacaksınız iyi olacak. Güzel bir dönem olacak. Kalıcı bir dönem olacak sizler için. Bu dönemde şöyle söyleyeyim size. Bir kere tatil programları yapabilirsiniz. Seyahat programları yapabilirsiniz. Yeni eğitimlere başlayabilirsiniz. Ayrıca kariyer hayatınızla alakalı da böyle sürpriz fırsatlar karşınıza çıkabilir. Bence en güzeli bu. Vallahi sürpriz gelsin, kariyerden gelsin. <laughs> Bu kariyer anlamında da gerçekten çok fazla güçleneceğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Sizin açınızdan çok çok faydalı bir dönem. Bir de şöyle bir şey var. Sadece böyle biraz hani uzaklar, işte yurt dışı seyahatleri falan yapacaksınız. Hani bu dönemlerde buralarda böyle bir kaza durumuna falan hani açık olabilirsiniz. Dikkat edin. Araba kiralayacaksınız. Hani dikkatli kullanın. Ne bileyim alkol alıp kullanmayın gibi. Yavaş gidin ya. Yurt dışına <laughs> yavaş gidin. Buralarda gerçekten e, biraz tartışmalara da açık olabilirsiniz. Gidip de ecnebi memleketlerde insanlarla kavga etmeyin, tartışmayın olur mu? Ama çok güzel. Gerçekten dönem olarak çok güzel. Burayı lütfen çok çok iyi değerlendirin Başak Burçları. Sizin açınızdan bence en güzel yeni aylardan biri olacak. Benden bu kadar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videomu belki arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir like atabilirsiniz beğendiyseniz. Belki bir yorum yazabilirsiniz. Hatta soru da sorabilirsiniz. Sorun. Ben de en kısa zamanda size yanıt vermeye çalışacağım. Hoşçakalın. Sevgili terazi burçları, bu yeni ayı onuncu evinizden karşılayacaksınız. Mis ya mis. Kariyer hayatı <laughs> nasıl olsun? Toplum önündeki duruşunuz, konumunuz, itibarınızla alakalı alanlarda parlayacaksınız efendim. Yani buralar çok daha güzel olacak sizin için. Çok daha görüneceksiniz. İnsanlar sizi fark edecek. Siz bile kendinize inanamayacaksınız belki bu dönem. Ya ben neredeyim?
Bu enerji çok güzel enerji. Kaçırmayın. Şimdi sosyal çevrenizden bağlı olduğunuz işte kulüptür, dernektir, spor salonudur ya da ne bileyim bir etkinlik alanıdır ya da bir organizasyonun bir üyesisiniz. Yani bir parçasısınız. Spor kulübündesiniz. Galatasaray Spor Kulübü, Fenerbahçe Spor Kulübü fark etmez. Burada mesela üyesiniz diyelim. Buralarla alakalı yani o geniş çevreden çok güzel faydalanacaksınız. Buralardan da çok güzel haberler alacaksınız arkadaşlar. O yüzden güzel zamanlar bunlar. Ayrıca aşk da oradan kapınızı çalabilir. <laughs> Yani birileri birileri tanıştıracaksa hemen koşun. Hemen koşun, hiçbir zaman ve beklemeyin yani orada burada. Artı bu alanlarda bir kere yani o sosyal çevreniz içerisinde de gerçekten böyle yeteneklerinizi çok güzel sergileyeceksiniz. İnsanlarla olan diyaloglarınız gerçekten işinize çok fazla yarayacak. Biraz böyle e, şov yapacaksınız ya o dönem. Gerçekten yani çok da güzel. Yani şöyle bir şey de var. Sizin sosyal çevreniz var ama arkadaşlarınızın da arkadaşlarının olduğu alanlardan gerçekten siz de maksimum fayda görebilirsiniz. Buraları lütfen iyi değerlendirin. Ne yapacaksınız yapacaksınız ve kalıcı olacak arkadaşlar. Burayı çok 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 güzel değerlendirin, olur mu? Sevgili teraziler, benim de güneşim terazi bu arada. Ben de sosyalleşeceğim. <laughs> Benden bu kadar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videomu belki bir arkadaşınızla paylaşabilirsiniz. Videomu beğenirseniz belki bir like atabilirsiniz. Altına yorum yazabilirsiniz. Soru da sorun. Onu da cevaplayacağım. Tamam. Benden bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Bay bay. Sevgili akrep burçları, bu güzel yeni ayı dokuzuncu evinizden karşılayacaksınız. Nedir? Uzaklar, yurt dışı temaları, yani yabancılar, uluslararası ilişkiler, yurt dışı eğitimleri, gezmeler, tozmalar, seyahatler, eğitimler. Buralar çok daha fazla hareketlenecek. Örnek veriyorum. Yurt dışına eğitime gidebilirsiniz. Dil eğitimi olabilir. Ya da e, uluslararası bir şirkette çalışıyorsunuzdur. Artık seyahatleriniz artabilir. Ya da tatil için seyahatlere çıkabilirsiniz. Yani buralar çok daha hareketli ama en güzel yer. En güzel ev vallahi. <laughs> Çok da seviyorum. <laughs> Buralarda sosyal medya mecralarında gerçekten çok daha görünür olursunuz. Oralarla alakalı işler yapıyorsanız da eğer orada da parlarsınız. Yani hani bir iş yapılır, adınız çok güzel duyulur. Bir reklam filmi çekersiniz, çok fazla yayılır, viral olur. Siz de viral olursunuz. <laughs> Ne yapıyorsanız yapın, bu dönemi çok iyi değerlendirin. Çünkü kalıcılık kapıda arkadaşlar. Artı bir şey daha söyleyeceğim. Hayata karşı duruşunuz, bakışınız, buralarda çok güzel gelişmeler var. Kararlarınız bu dönem gerçekten çok çok önemli olacak arkadaşlar. Yurt dışında fıldır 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 gezeceksiniz. Belki hayatınızın aşkıyla karşılaşacaksınız. Ay Allah'ım ne kadar da güzel. <laughs> Çok güzel. Bu arada benim de yükselenim akrep. Güneşim terazi, yükselenim akrep arkadaşlar. Her türlü güzel etkiden ben de faydalanıyorum. Söyleyeyim size. İkili ilişkilerde, ortaklı ilişkilerde biraz tartışmaya açık olacağınız bir dönem. Bir tık uzak durursanız eğer bence şahane yürürsünüz bu dönemde. Valla benden bu kadar sevgili akrepler. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videomu belki arkadaşlarınızla paylaşırsınız. Telefondan tık tık tık. Ay akrep ne diyor bak bak. <laughs> Belki paylaşırsınız. Belki videomu beğenirsiniz, bir like atarsınız. Altına bir yorum yazarsınız. Bir de soru sorarsınız. Ben de size cevap veririm. İyi bakın kendinize. Görüşürüz. Sevgili yay burçları, bu yeni ayı sekizinci evinizden karşılayacaksınız. Ne? Para, para, para. Başkaları kaynaklı gelen paralar. Yani evlisinizdir, eşinizin parası. Ayrılmışsınızdır, miras olayları var, nafaka olayları olabilir. Aileden gelen para olabilir. Ya da sizin bir işiniz vardır da yine de işinizle alakalı ortak işler yapıyorsunuzdur. Hani komisyon usulü, işte paylaşımlı işler yapıyorsunuzdur. Oradan gelecek paralar olabilir. Ya da emekli olmuşsunuzdur, artık emekli tazminatınız gelir. Banka kredileri olabilir. Buralar çok daha fazla sizler için görünür olacak. Para geliyor ya, daha ne olsun, para geliyor. <laughs> Burada şöyle bir şey var. Uluslararası anlamda ithalattır, ihracattır, spekülatif yatırımlardır. İşte altın gibi, borsa gibi. İşte bir taraftan da şöyle bir sosyal medya, işte televizyon mecraları gibi buralardan işbirlikleri çok fazla gelir arkadaşlar. Hep diyorum, videonun başından beri de söylüyorum. Burada sana da söylüyorum. Ne yapıyorsan yap, kalıcı olacak arkadaşlar. Attığınız adımlara bu dönemde gerçekten çok fazla dikkat edin. Böyle serseri mayın gibi değil, gerçekten güzel güzel adımlar atın. Çünkü kalıcı olacak arkadaşlar. Mutlaka değerlendirin. İş yaşamı anlamında da güzel destekler alacaksınız. Hep diyorum, güzel şeyler olacak sizler için arkadaşlar. Benden bu kadar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videomu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Beğenirseniz böyle bir like atarsınız. Altına yorum yazarsınız. Soru da sorarsınız. Sorun. Cevaplayacağım. <laughs> Cevaplayacağım. <laughs> Görüşürüz. Sevgili Oğlak Burçları, bu şahane yeni ayı yedinci evinizden karşılayacaksınız. İkili ilişkiler, ortaklıklar, paydaşlıklar, evlilik, evlilik hayatınız, uzun süreli birliktelikleriniz, hak, hukuk, adalet temalarıyla alakalı alanda güzel ışıklar yanacak arkadaşlar. Buralar hareketlenecek sizler için. Örneğin hemen girelim konuya. Mesela uzun süreli güzel bir birlikteliğiniz vardır. Artık bunu ciddiye de dökersiniz. İşte nişandır, düğündür, dernektir mesela. Ya da İşbirliği yapıyorsunuzdur. Artık bunu resmiyete dökersiniz. Ya da işbirliğiniz zaten vardır. Bir ortaklığınız vardır. İyi gitmiyordur. Bu dönem dersiniz ki artık biz ortaklığı bitirelim. Bu evlilik de böyle. Yani iyi gitmiyordur. Bu dönem artık tamam biz boşanalım dersiniz. Buralar gerçekten çok fazla hareketli olacak ama iyi enerjiler var. O yüzden negatif gibi lütfen bakmayın. Ben negatif söylüyorum gibi görünüyor ama değil arkadaşlar. Burada bir sürece gideceksiniz, bir adım atacaksınız yaşadığınız şeylerle alakalı. O yüzden çok güzel enerjileri var. Değerlendirin. Artı şöyle bir şey söyleyeceğim. Yakın çevre vasıtanızla böyle işte kardeşler olur, kuzenler olur, işte ne bileyim mahallenizde böyle çok tanıdık, bildik, böyle ismi bilinen birileri vardır ve çok saygı duyulan biridir mesela. Onların e, vasıtasıyla birileriyle tanışabilirsiniz mesela bu dönem. O yüzden sosyal medyadan da birileriyle tanışmaya çok çok açıksınız. Onu da söyleyeyim size ama tabii ki sosyal medya çok güvenilir bir mecra olmayabilir sizler için ama yine de dikkat etmekte fayda var. Yine de değerlendirmekte fayda var. Çünkü gerçekten maksimum fayda sağlanacak sizler için. Benden bu kadar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz. Sevgili Kova burçları, bu yeni ayı altıncı evinizden karşılayacaksınız. Yani günlük yaşam sorumluluklarınız, iş hayatınız, eğer bir iş yerinde böyle müdür tarzında böyle bir title'da çalışıyorsanız e, ya da buna benzer bir title'da çalışıyorsanız yardımcılarınız olur, beraber çalıştığınız insanlar olur, iş yaptığınız insanlar olur, taşere ettiğiniz insanlar olur ya da bir işte ekip arkadaşlarınız olabilir ya da yani şöyle söyleyeyim size, bir evcil hayvanınız vardır. Onların hayat alanıyla alakalı güzel gelişmeler olur bu dönem. Yani yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Sizler için gerçekten çok çok güzel. Onu da özellikle belirteyim. Maddi kazançlarınız işte gelir gider anlamında bir tık kısıtlanabilirsiniz. Ama hani bu dönem çok ım, marjinal bir e, sıkıntı gibi değil. Lütfen öyle algılamayın. Bir tık zorlanabilirsiniz ama e, sonrasında daha kalıcı, daha istikrarlı, yani böyle güzel adımlar atacağınız bir döneme doğru gidiyorsunuz. Güzel hamleler yapacaksınız. Onu da söyleyeyim. Aşk meşk işleri var ya, mis. Vallahi mis. Bu dönem çok bereketli olursunuz. Çok güzel böyle hani güzel adımlar atarsınız. Yeni insanlarla tanışırsınız ve öyle bir tane iki tane falan diye böyle gani gani insanlarla <laughs> tanışırsınız. Gayet tutkulu, gayet güzel, gayet keyifli aşklar kapıda. Ha, çok uzun süre devam eder mi? Yok yani böyle flört havasında olur. Biri gelir, biri gider, <laughs> biri gelir, biri gider. <laughs> Bu zamanda lütfen çok çok iyi değerlendirin. Çok tatlı bir yeniay. Bence sizin için de güzel bir yeniay olacak. Ne yapıyorsanız yapın arkadaşlar. Gerçekten kalıcı bir adım atmış olacaksınız. Bu dönemi de kaçırmayın. Benden bu kadar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz. Aa bir dakika, bir dakika.
Bu videomu beğenirseniz belki arkadaşlarınızla paylaşırsınız. Belki bir like atarsınız. Belki bir soru sorarsınız. Örnek veriyorum. Sorarsanız da vallahi yanıt veririm. Biraz nazlanırım ama yanıt veririm yani. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Sevgili balık burçları, bu şahane yeni ayı beşinci evinizden karşılayacaksınız. Ay elimde kocaman çıktı. Uh! <laughs> Beşinci ev ne? Yani geliyor gönlümün efendisi. Yani <laughs> Ebru Gündeş boşuna söylememiş. Aşk, meşk, cinsellik, oh mis kapıda, flörtler kapıda. Eğer çocuğunuz varsa bu dönem onun hayatıyla alakalı güzel adımlar atabilirsiniz. Veya yoksa da belki bir tatlı böyle müjdeli bir haber gelebilir sizler için. Artı şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Bir tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil. Tabii ki de değil. Ama işte altın gibi, borsa gibi, böyle hani bitcoin gibi bu dijital paralarla alakalı da güzel paralar kazanabilirsiniz. Ben de onu söyleyeyim size. Ama bak bakın değil ha yani. Değil. <laughs> Yatırım tavsiyesi değil, tamam mı? Bunu da söylüyorum. Bir şeyler daha söyleyeceğim. Heh, bu dönem her ne yapacaksınız? Gidip bankaya hesap mı açacaksınız? Böyle açın. Ne bileyim toprağa bir şey mi ekeceksiniz? Ekin arkadaşlar. Bu dönem ne yapacaksınız? Yapın. Gerçekten çok çok güzel, çok daha kalıcı olacak hayatınızda. Bu dönemi lütfen çok çok iyi değerlendirin. Benden bu kadar arkadaşlar. Cihan ERZINCAN'la Astroloji YouTube kanalıma sakın abone olmayı unutmayın. Bu videomu beğenirseniz arkadaşlarınıza hemen hop telefon üzerinden iletebilirsiniz belki. Videomu beğenirseniz belki bir like atarsınız, altına bir yorum yazabilirsiniz. Belki soru sorabilirsiniz. Soru sorarsanız da yanıtlarım. Hadi. <laughs> Ben şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her zaman diyoruz ki biz burada genel böyle enerjilerden bahsediyoruz. Ama siz dersiniz ki Cihan ben bu şahane yeni aydan bireysel anlamda nasıl etki alacağım? Yazın bana. Bu videonun altına iletişim bilgilerimi bırakacağım. Lütfen oradan bana danışmanlıkla alakalı ulaşın, olur mu? Mutlaka size geri dönüş yapacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videomu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Cihan ERZINCAN'la Astroloji kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın, olur mu? Olun ya. Yani parayla marayla değil zaten. Olun. <laughs> Çok iyi bakın kendinize. Çok çok dikkat edin. Bay bay.